2019 yılında valilik öncülüğünde İl Özel İdaresi ve belediye ortaklığında kurulan Sivas Teknik Tarım Hayvancılık AŞ SİVTAŞ yeni ürünleri ve markalarıyla halkın karşısına çıkıyor. Sivtaş'ın yeni organik ürünleri ise ata tohumundan üretilen Zeron un ve bulguruyla bal oldu.
Sivas'taki tarım ve hayvancılık altyapısını, güçlü altyapıyı görünür hale getirip bu şekilde de markalar oluşturarak da vatandaşın karşısına çıkmak.
Ürünlerin tanıtıldığı toplantıda konuşan Sivas Valisi Salih Ayhan, üretim altyapısını geliştireceklerini müjdeledi.
Bütüncül bir bakışta bunlara göz önünde alarak ve yaklaşık kaç bin, yaklaşık 10 bin adet kovan dağıttık. Bu sene de dağıtmaya devam edeceğiz. Yani altyapıyı destekleyeceğiz. Burada hem sözleşmeli bir üreticilik var hem de nitelikli sertifikalı tohum vererek de çiftçiyi dolaylı destek oluyoruz. Sahaya katkı sağlıyoruz.
Balda Sivas'ın bir merkez olacağını ifade eden Vali Ayhan, ilde üretim döngüsü kurduklarını belirtti.
Bu konuda bir çark kurduk inşallah. Sahaya biz tohum veriyoruz. Sahadaki ürettiğini bize veriyor. Biz onun işliyoruz bulguru ve unu ve onu da piyasaya güvenli bir şekilde sunmuş olacağız.